Tüm mağazalar raporu, satış raporu ve kar raporunun birleştirilmiş hali ve aynı zamanda tek bir mağaza için değil, Seller Running'e kaç tane mağazanız ekliyse bu mağazalardan yapmış olduğunuz satışları ve karları birleştirip size gösterir. Ve artı bir özelliği ise bu raporu hangi para biriminde görmek istiyorsunuz, bunu seçebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde sağ üst tarafta tarih aralığına göre filtreleme yapabileceğimiz gibi hemen yanında hangi para biriminde bu raporun bilgilerini görmek istiyoruz, bunu da bize sunuyor. Fakat burada altını çizerek belirtmek istediğim önemli bir nokta var. Normalde yapmış olduğunuz satışlar, elde etmiş olduğunuz karların tüm verileri hangi mağazada satış yapıyorsanız o mağazanın ülkesinin para birimine göre database'imizde, sistemlerimizde tutulmaktadır. Dolayısıyla siz buradan farklı bir para birimiyle bu raporu görüntülemek istediğinizde o günkü seçmiş olduğunuz para biriminin kurundan bu işlemleri gerçekleştirecektir. Örneğin Türk lirasıyla ben değerleri görmek istiyorum. SellerRunning burada şunu yapacak. Arka planda Kanada'da yapmış olduğunuz satışların Kanada dolarını, yani Kanada dolarını Türk lirasına çevirecek. Eğer Singapur mağazanız varsa Singapur dolarını Türk lirasına çevirecek ve bugünün kuruyla size o mağazalardan elde etmiş olduğunuz karları, ciroları bugünün kuruna çevrilmiş halini gösterecek. Yani son bir ay içerisinde benim elde etmiş olduğum tüm mağazalarımdaki karım 907.000 TL. Toplam satışım ise 8 milyon 905 bin Türk lirası şeklinde değerlendirebilirim. Yani doların artış ve düşüş göstermesinde ya da sizin para biriminizin, sizin derken seçmiş olduğunuz, görüntülemek istediğiniz para biriminin artışına ve düşüşüne göre buradaki oranlarda değişkenlik gösterebilir. En sağlıklı ve net bilgiyi mağaza bazlı satış raporunda ve kar raporunda elde edebilirsiniz. Tüm mağazalar raporu size genel bir veri sunmakta.